Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ç- şey çocukluğumu hatırladım. Ahmet'e dedim getir kardeş ayakkabını boyayayım.
Adamsın la. Bir senedir boyanmıyordu.
Ayakkabısını boyuyorum. He vallahi mi?
<laughs>
Görüyorsunuz Nurleflef kaliteli. 10 numara.
Malzemeden çalmamış.
Malzemeden çalma yok. E, Ben sağlam boyarım. Az topunu kaldır. Tendonlara dikkat. Çorapları bedava boyuyoruz arkadaşlar.
Oğlum ayağıma da vurdun. Manyak mısın? Nasıl boyacısın sen?
Onlar bedava boyuyoruz. Bedava boyuyoruz oralar.
Ben sabah gusül abdesti aldım çıktım evden. Sen deli misin?
Ne oldu? Boya gusül abdesti mi bozuyor? Başka bir şey bozmuyor mu?
Bozuyormuş he. Yok.
Benim... <laughs> Ulan ne adamsın ya.
Cila da çekeceksin mi?
Tabii abla.
Ana.
Boyayalım beyler parlasın. Boyayalım parlasın.
Vay yavrum benim be.
Çek oğlum çek çek diyoruz oğlum çek çek. Bunu şey yapardık. Önce bir dayak yedirdim bu çocukken.
Dur la bir basayım la.
Çocukken bir dayak yedirdim bundan biliyor musun? Bu demek arkadaşlar bak şu. Çek çek pezevenk çek pezevenk demek. Ben bunu bilmiyordum.
Bir daha yap. Bir daha yap. Çek çek pezevenk çek pezevenk. Gel gel.
Bunu bunu <laughs> bunu çocukken bilmiyordum. Bana biri öğrettiydi. Pezevenk olduğunu bilmiyordum. Adam koydu. Şöyle yaptım adama. Adam abi şaplattı.
Yemin et.
<laughs> ben bilmiyorum adam biliyormuş.
Sen niye bu kadar sen niye bu kadar kendi hızlandın oğlum ne oldu?
dedi pezevenk dedi. Bana pezevenk mi diyor. Sorma abi boyayalım.
Adam dükkanı temizledi 5 dakikada.
Eh, Boyarız abi.
Şurada yatıyordum uyuyordum gel ayakkabını boyayayım dedi.
Gaz yan, yan çevir.
Arkadaş bu işte la. Arkadaş arkadaş böyle olur la.
Boyayalım beyler. Boyayalım parlasın. Öyle dedim ben kaç sene yaptım biliyor musun bunu?
Hayatımda markalı giydiğim tek ayakkabı o da Kinetics. Kinetics miydi?
Nike diyordu ama. <laughs> Emin Nike diyordu. <laughs> Şuraları boyayalım kardeş.
Vay be. Ayağıma vurma la.
Pardon özür dilerim. Ayakkabı, çorabı be- bedava boyuyoruz arkadaş.
Bacaklarım simsiyah oldu la.
<laughs> Zenci oldun. Serkan zenci istiyordu. <laughs> Vay be.
Ah nasıl öğrendim?
Adamsın öğrendi. Öğreteceğim. Her şeyi öğreteceğim size.
Hani cila nerede?
Dur oğlum. Ayağını şişir.
Var var mı harbi cila?
Tabii mal mısın ya?
Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Nur Leflef'in de cilası. Bunlar çok pahalıydı. Küçükken alamazdık. Şafak alırdık. Ee, şafak da çok pahalıydı. Millet hep Nur Leflef var mı? Boya Nur Leflef mi diye. Ne yapardım ben de? Boş kutular alırdım içine. Dandik boyayı koyardım. Nur Leflef diye boyatırdık. Ne yapak? Çocuktan başladık biz <laughs> bu işe. Valla şimdi çok pahalıydı arkadaşlar bu.
Çekirdekten yetişme.
Biz de dandik boyayı aldık. Çünkü herkes şey yapardı sorardı. Nur Leflef mi? İşte Nur Leflef'se boyatırlardı. Ben de ne yapardım? Ee, dandik boya alırdım bunun içine dökerdim. Veyahut da içine yerleştirdim. Abi dedim Nur Leflef derdim. <laughs> Boş kutuyu. Öyle millete şey yapardım. Evet arkadaşlar.
Ben gerçekten e, iyi boyacıyımdır.
Atlet mi o?
Yani atlete sen ne demek? Benim atletim
O senin atletin de markalıdır anasını satayım.
he? Şeydi la. Neydi?
Tutku.
Tutku mu? Yok la.
Ha arkada yazıyor. Lacoste mu?
He, sen neden biliyorsun? <laughs> Bayağı bir eskimiş görmüyor musun lan nasıl yırtılıyor. Köküne kadar.
Serkan bunu görseydi alır giyerdi la ne yapıyorsunuz siz derdi.
Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağımı bilmiyorsunuz ama.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Bak göstereceğim şimdi ne yapacağım. Şimdi herkes merak ediyor. Acaba bunu niye şey yapıyor?
Ayağımı indireyim mi?
Yok indirme. Ayakta dur. Boyacılar gerçek boyacılar böyle yapar arkadaşlar. Bak bunu sakın unutmayın. Bak.
He şöyle parmağını alıyordu cila sürmek için değil mi?
Abi.
Ana onu da biliyor la.
Abi. Abi biz boyacıydık diyoruz oğlum. Çocukken ben kaç sene yaptım la kaç sene yaptım.
Vay anasını ya. Kardeş bunu dışarıda normalde 20 liraya mı boyuyorlar?
Yok la herhalde 50 lira mı? Kaça boyuyorlar la?
Ana. Bedavaya boyatıyorum bedavaya.
Çok para kazandım ben. Böyle çok çalıştım.
Kral adamsın lan Yakup.
Böyle de ayakkabı kimse boyamaz ha.
Vallahi boyamaz ha.
Yok artık eski de. Şimdiki boyacıların çoğu hazır boya. Çat çat ver 50 lira. Ver 30 lira.
Değil mi?
Tabi böyle boyayan yoktur.
Yemin et.
Vallahi yok. Ancak şöyle büyük e, Sheraton'da, Meriton'da oralarda hani oralar kapıların önünde koyuyorlar ya özel kravatla mıravatla boyuyorlar adamlar. Oradakiler ancak şey, dışarıdakiler vur geç.
Heh, şöyle yaptım mı? Direkt değiştireceğim. He.
Adam biliyor bu işi ya.
Boyattık oğlum zamanında.
He?
Gençlik Parkı'nda zorla boyuyorlardı. <laughs> Hatırlıyor musun?
Bendim işte o. Salak bendim o adama yapsın.
Abi boyayım mı? Yok derdik he.
Böyle yapardım. Şöyle yapardım. Abi bayım abi ne olur abi.
He la. La param yok derdim abi ne verirsen fark etmez.
La vallahi yemin olsun bak arkadaşlar kaynatmıyorum. Şerefime namusuma. Böyleydim yani para kazanmak. Biz çocuk ilkokul ilkokul birinci sınıfa mı gidiyordum yalan olmasın. İkinci sınıfa giderken ben başladım boyacılığa. Orta orta üçte şey yaptım. Orta üçe kadar boyacılık yaptım.
Niye terledin lan sen?
Sıcak oğlum içeride. Orta üçe giderken orta üçe giderken artık şey yapmıştım. Kız arkadaşlarım vardı. Onlardan utanırdım. Benim küçük biraderi şey yapardım. Biradere tuttururdum ça- şeyi, sandığımı. Onları gördüm ya ben kaçardım.
Allah Allah.
Küçüktüm ya. Onları gördüm mü kaçardım derdim. Bizim birader ufaktı. Ona tuttururdum şeyi. Kim geldi lan?
Mekanı sahibi geldi abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz?
Boyama.
Gel deli.
Oğlum ne yapıyorsun? Niye ayakkabı boyatıyorsun kardeşim?
Yatıyordum uyuyordum kalk ayakkabını boyu kalktım.
Ananı s- O ne?
Arkadaşlar.
Geçebilir miyim?
Şöyle atla.
Ne oldu?
Benim tek kardeşim.
Ne oldu herkes öpmeye başladı. Bu ne yapıyor lan?
Çok seviyorum la.
Uyuyordum la ben.
Değer veriyorum size.
Bayıldım uyuyordum lan.
Sinan geldi mi?
Geliyor.
Vallahi bak.
Nerede?
Arabada.
Tamam. Gelsin.
Uyuyordum la ben.
Sinan gelsin de çıkar. Aha arabada la.
Nereye yaşıyor? Daha var la.
Arabada vallahi arabada.
Açar daha var ya.
Kardeşlerim. Ben sizi ben siz
Senelerdir, senelerdir bu işi yaptım yani ben. Çocuktum. Dur anlatıyorum lafını.
Oğlum bir kere ayakkabımı boyamadın lan sen benim.
boyayayım.
Ama Yakup boyadı artık.
Allah Rabbi niye öptüm biliyor musun? Benim ayakkabımı da boyadı geçen.
Bir de benim yerime öp ulaşamıyorum.
İstem ben istemiyorum temiz olmak.
La yetişemiyorum bir öp la.
Lan ne olmuş oğlum biz elin adamlar el, el, elin adamlarını boyadık
Kardeşim benim.
Ben ben bu ipnenin sivilcesini öptüm.
kardeş kardeşlerimle.
Maça gidiyordu.
He geçti.
Kocaman kafada. Allah dedim ki yarın geçecek.
Ha.
Var mı lan sivilce? Sivilce kaybolmadı mı? Benim tükürüğüm kuvvetli.
Kayboldu.
Benim tükürüğümde kuvvet var arkadaşlar.
Parlatmaya mı geldi sıra?
Sen video mu yapıyorsun?
Ha.
Ben tükürüğüm kuvvetli. Öptüm mü tükürüğümle hiçbir şey
Buna cila çektik miydi lan?
Çektim.
kalmaz. Allah bana öyle bir özellik vermiş. Allah'a kurban olayım.
Ustayı bak boyacı ustasını fırçadan tanırsınız. Fırça fırça vuruşundan tanırsınız. Bak acemi acemi göstereyim. Acemi e, boyacı şöyle fırçalar bak.
Ben ne yapardım söyleyeyim ben de yaptım.
Bak fırçayı şöyle kibar tutarsın bak şu şekilde.
Dur.
Çünkü niye kibar tutarsın? Uçları değecek şeye. Ayakkabıya şöyle uçları değecek. Böyle yaparsan boyayı alır. İncecik uçlarını vuracaksın şöyle. Parlatır.
Ben bir şey söyleyebilir miyim ustacığım?
Kadife var mı
Şöyle canım.
Müsaade.
kadife?
Var tabi abi.
Arkadaşlar ben de yaptım. Ben hakkını veremezdim. Adamlar arkaya dönünce pu tükürük.
Aleykümselam Oski.
Tükürükle tükürürdüm.
Abi müşteriler geldi. Ee, gel sıraya geç abi.
Tükürükle tükürürdüm. Cila yapardım tükürüğümü anladın mı Yakup? Sen hiç tükürdün mü?
Lan neler yapardık oğlum ya.
Tükürmez.
Abi ben de isterim bak ha.
Neler yapardık ya. Köfte yerdik la.
Ben neler yapacağımı söyledim sana.
Şu sıra numarası alıyorsun kapıdan.
Tamam abi aldım.
Aldın mı reis?
Abi şu bir kırkından bir kırkın kullanabilir miyim?
Çocukken anamı babamı çok sevindirirdim. Meyve sebze
Ne abi?
Bir de
doldururdum.
Ya niye oğlum 50 lira oldu kardeş o ya.
kırkından bir tıkım. Ya ayıp bana.
Aldırın müşteriye ya.
Abi şöyle bir tıkım bir tıkım biliyorum ben kullanırım getiriyorum hemen.
Tamam bak bir yıkım. Tamam. 50 lira oldu bak.
Biliyorsun abi ben.
Ya.
Şu 25 lira usta.
Yapmayın gözünü seveyim ya. Para veriyoruz biz ona ya. Sobayı mı yakacaksın ne yapacaksın?
Biz zoba, zoba yapıyoruz biz onu.
Kadifemiz arkadaşlar. Annemin eh, eski şeyinden e, entarisinden kestiydim. Eskimişmiş. Ondan yapardım.
Benim anamın tenceresini çaldılar yahu.
Kim hangi, hangi terbiyesiz?
Senin yüzünden oldu. Sana ondan küfür ediyor. Aklına gelince direkt.
La yemin ediyorum var ya sen bu işi pirisin la sen.
Ben de mi boyatsam?
Anı satayım ayakkabıya bak. Ömrü billah öyle
Ayakkabıya bak la.
Ben de boyayabilir miyim usta?
parlamamıştı. dur seninkini de boya dur.
Bal dök yala.
Serkan'ınkini de kardeşiminkini de boyayayım.
Arkadaşlar ben benim kardeşim benim temiz olmamı istiyor.
İki kardeşimin ayakkabılarını boyadım.
Ahmet de ya.
Ne yapayım oğlum? Ayıp yapayım.
Sözü vallahi ben seni ben seni özür diliyorum. Dişi sandım. Sakalını saçını görünce tüh live çekmişim dedim.
Lan sus kaynatma ya.
Ama vallahi öyle sandım. Pantolonu dar giyinmiş. Baksana paçalarına da.
Ne alakası var oğlum?
Ne yapacaktı?
Ahmet Çetin benim bebelik arkadaşım.
Şey mi? Şalvar mı giyecekti?
Nasıl parladı la yemin ediyorum var ya.
Aynı beşikte yatmışız bu pişte. Ahmet'le aynı beşikte yatmışız arkadaşlar biz. Beşik arkadaşım.
Ayakkabının en önemli yeri önü bilirler ama önü değildir arkadaşlar.
Yanı mı?
Arkasıdır.
Yemin et.
Arka mı?
Aynen.
Sana çevireyim mi arkayı?
Ayakkabının arkasıdır. Yok ben burayı görüyorum.
Bir şey söyleyeceğim de olmaz senin videoda. Söyleyeyim mi?
Yok söyleme yok.
Söyleme bura bura aile kanalı kardeş.
Ya söyleme
Anladın değil mi?
Söyleme kardeş.
oğlum ya.
Git da kendi
Anladın değil mi?
Kaynatma.
kanalına git da git git da.
He lan ver.
Ne diyor? Kulağına söyleyeyim mi?
Şişe ayağını. Yok yok. Ben biliyorum ne diyeceğini oğlum. Ben biliyorum.
Herkes anlamıştır zaten.
Deme deme.
Burası aile kanalı.
Heh.
Beni ailenin dışındayım. <laughs> Beni ailenin dışına ittiler arkadaşlar. Hak etmiyorum ben aileyi.
Cem sen ayakkabıları boyun mu? Spor mu sen?
Buna koyayım güzel ayakkabı giyiyormuş la.
Çek baba. Nasıl oldu? Ayakkabıyı çek.
Oo.
Nasıl görünüyor mu?
Şuradan daha iyi görünür bak.
Heh. Gördünüz mü arkadaşlar? Geç lan.
Dur la bir sarılayım kardeşim.
Bak kardeşim. Borcunu ödedim tamam.
Eline koluna sağlık. Allah razı olsun. Ben gittim.
Geç lan.
Sinan geliyormuş. Bak.
Nereye geliyormuş?
Buraya.
Ha, yok.
Allah Kur'an çarpsın geliyor.
Tamam tamam. Tamam. Şu- düz tut lan yani şu öne getir. Evet arkadaşlar. Düz tut ayağını. Oğlum Ahmet de tuttu ya. Serkan boyamam.
La düz, düz tutuyor. Ne yapayım işte düz tutuyor.
Yakup.
Buyur abi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Murat abi gönderdi. Bir gelebilecek misin?
Geliyorum abi. İş önemli arkadaşlar.
Geliyor arkada.
Gelirsen Murat abi.
İş önemli arkadaşlar.
İş ekmek benden önemli.
Geliyoruz. He? Evet arkadaşlar çevir.
Anlamam
İşi hallettik. Tabii önce iş. Gel nerede lan?
Düzgün tutuyor mu ustam?
Evet düzgün tut.
İyi mi böyle?
Çok iyi.
Bana sövebilirsin de. Ya Ahmet sana ne oldu?
Heh. Ben bu kötü oldum ya. Şurada uyuyordum ne güzel ayakkabını boyayacağım burada.
Niye geceleri uyumuyor sabaha kadar film izliyor?
Uyuyamıyorum.
Hayır şimdi stada gideceğiz ya.
Nereye?
Abdül hepimizin ayakkabı da pasparlak. Bunlar kim lan diyecek.
Ahmet bizim Akçoğlu'nu ne yaparken yakaladım haberin vardı he
Sada sada ne
Ya
ben sana.
yaparken?
oğlum ya kaynatma ya.
Harbiden yakaladım.
Ne yaparken? İçerken mi?
Ahmet'in uykusu var.
Evet şimdi. Bu da bu nurleflef ya bunun boyası biraz zor çıkıyor. Arkadaşlar o yüzden elime naylon çıkacağım.
Şişme, hiç şişme kadın görmedim ya.
Ya Serkan kesiyorum diye anasını satayım şey yapma ya. Ya o- uğraşıyoruz baba bu videoyu kesmek için.
E ben efendi biri değilim. Şerefsiz.
Sen zındıksın.
Zındık ne demek la?
Bilmiyorum ki bir yerden duydum.
Filmin birinde diyorlardı zındık. Kemal Sunal'a diyorlardı.
Bu devirde efendi olmayacaksın. Zındık olacaksın. Alçak olacaksın. Hain olacaksın.
Çok öyle seviyorlar.
Adi olacaksın. Köpek olacaksın.
Tövbe.
Rıs!
Sana ne, sana ne oldu ha?
Or diyor.
Lan soba çok tutuyor abi la.
Allah'ını seven bana dokunmasın lan.
La la.
Ya Ahmet şu sobaya bak Allah'ını seversen ya.
Soba çok kötü ha.
Tüttü mü?
Çok kötü çok kötü.
Ya buna kim dedi sobayı yak diye ya?
Tüttü mü?
Arkadaşlar zobayı yakıyorum beğenmiyorlar. Kimse de el Sabah diyor zobayı yakmıyorsun diyor.
Yakma baba sana kim dedi sobayı yak diye ya? Bilmiyorsun işte.
Zob.
Gece konuda oturuyorum diyorsun soba yakmasını bilmiyorsun oğlum.
Yanıyor yanıyor.
Yanıyor oğlum yalan söylediler ya. Seni, seni sinirlendirmeye
Daha yeni tutuyor.
Üstünü kapat da kardeş üstünü kapat.
çalışıyorlar. İyi mi ustam?
Tutmasın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Serkan'ın ayakkabı boyuyoruz da Allah bana sabır versin.
Hı.
Yani gerçekten müşteri olsa senin ayakkabını boyamam yani.
Yemin et.
Dedim git.
Doğru söyle. <laughs> Yüzümde hainlik mi var?
Hainlik var.
Yemin et. Beni niye mutlu ediyorsun lan sen bir gün?
Dön.
Sahtekarlık akıyor mu yüzümde?
Sahtekarlık abi sen bana parayı vermezsin ben peşin alırdım.
Yola veririm lan.
Dedim ki abi önce parasını ver sonra boyayayım.
Bir şey söyleyeyim mi? El emeğine çok saygılıyım Allah var. El emeğine.
yani
Kardeş şimdi 50'şer lira koyuyoruz receiver alıyoruz bir tane haberin olsun.
Ne alıyoruz?
Receiver şu bozulmuş televizyon.
Her televizyon dışı bozuldu ya.
Yemin et doğru söyle.
Vallahi bak. Maçı izleyecektik Ümraniye maçını izleyemedik.
Yeniliyor Ümraniye.
He yeniliyormuş.
Yağmur yağdı ben kurtardım.
Yeniliyor mu la?
Hmm.
İyi la.
1-0 da en son.
Ki, şey kaçıncı dakika? Dur.
Öbürünü mü getireyim?
Dur.
Getirdim usta.
Sana bunu yapacağım.
Serkan biliyor mu o sesin ne olduğunu?
O bilmez o salak.
O ses ne?
O öğrendi videodan sonra.
Demin fırçayı vurdu ya.
Dur. Yok dur söyleme söyleme. Video video yok söyleme.
Söyleyeyim mi? Niye?
Söyleme video izlediği zaman anlar.
Anlar mı?
O
He şimdi şimdi
İzlemiyor ki o.
ses ne lan?
şimdi zevkle şey yapar onu.
İzlemiyor ki senin videolarını. Yorum atıyor sadece.
Yok yok izler izler.
Yola izliyorum lan.
İzler o. Kendi kendi oldu mu izler.
Yok sen vallahi izliyorum. Hiç izlemesem de açık.
Kendi olunca mı izliyor harbiden videoyu?
Kendi videolarımı hiç izlemiyorum. Küfür müfür hepsini atıyorum ne olursa olsun.
Şu topu kaldır. Tendona dikkat et. Tendon sıkıntı.
Bu diyor ki oğlum seni alırlar diyor. Getir keseyim diyor. Kesme usta diyor. Sünnet olmam ben diyor.
İçelim o zaman ya.
Evet.
Hayatımda ilk defa limonata aldım. Hiç içmezdim. Niye aldım biliyor musun?
Sıcak odada.
Yakup seviyor diye. O da dedi ben bunu sevmiyorum dedi. Çay seviyorum dedi. Soğuk çay istedi benden.
Tamam kaldır.
Kaldır derken ayakkabı bunu mu?
Şş.
Tamam mı?
Duydun mu ses bak.
Kokoreç kesip yapıyor.
Ne bu? Ne demek? Ne demek bu?
Yok lan ya söyleme. Boş. O- o- Yok.
Söyleyeyim la içimde kaldı ya. Çok dayanamıyorum ki.
bu da daya bu, bu var ya bu, bunun ağzında bağlansamaz bu yavşağın ağzında.
Ama söylemem lazım. İçimde kaldı. Sıkıntı oldu. Vur bir vur.
söyle la söyle.
Vur bir. Serkan iyi dinle. Gel gel pezevenk gel pezevenk. Gel gel.
Gel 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 çek çek pezevenk.
Ha çek çek. Çek çek pezevenk çek pezevenk. Çek çek pezevenk. Sana demiyor.
Pezevenk pezevenk ondan sonra bak. Bak dur bir dakika dur.
Pezevenk pezevenk sen pezevenk.
Vur. Çek çek pezevenk çek pezevenk pezevenk pezevenk.
Pezevenk pezevenk.
Yakup koyacaksın mı bunları keseceksin mi?
Neye?
Bunları.
Şeydir la o şey deseydik keşke ya.
Koyacaksın mı keseceksin mi?
Keşke demeseydik ya.
Yok yok şey koyarız ya bir şey yok.
Yani küfür etmedik ki.
E, sürekli
Arkadaşlar ben biliyorsunuz kötü biriyim, küfür ediyorum. İçimden ge- Yakup'un kanalına biz, siz biz aile- ailenin içinde miyim ben ya? Dışında mıyım?
Dışında.
Yemin et.
Neyi?
Ben ailenin içindeyim.
Her zaman içindeydi abi.
Ailemize hainlik yaptığım, küfür ettiğim için özür dilerim. Bundan sonra efendi biri olacağım. Sizin gibi iyi olacağım.
Tut. Evet arkadaşlar bak.
İyi ol iyi ol.
Ana nasıl parladı bu ayakkabı?
Söz yalan söyleme cila çekiyorum da.
Allah çarpsın parladı.
<laughs> Görmüyor lan.
Bakayım.
Allah çarpsın parladı. Yok.
Yüzünü görürsün lan yüzünü. Şöyle kaldırsana yüzünü gör şöyle bak.
Bakayım bir.
Yüzüne bak şöyle şöyle yap. Şöyle yap saçını tara.
Oğlum altını niye gösteriyorsun?
Heh saçını tara.
Ee, şurada leke var la.
Altını gösteriyorsun ayakkabının.
Yok la şurada ayna ya yüzüme bakıyorum şöyle.
Oğlum ayakkabıma bakıp da bana temiz giyiniyor diye aşık olmasınlar.
Dışarıda. Bana kimse aşık olmuyorlar. Yalan söylüyorlar. Yalandan da olsa mutlu oluyorum. Tamam mı?
Getir.
İyi mi? Anam ayağım titriyor.
Evet arkadaşlar. Ayakkabı boyamasını size gösterdik. Size hiçbir kanalda göstermezlerdi ve biz gösterdik size ayakkabı nasıl boyanır.
Şş, bot markalı mı lan?
Eğer çalmış Harley Davidson.
Yemin et.
Valla neden çaldın lan? 11 senedir kullanıyor.
Oğlum giymez de öyle şeyler.
10 senedir çay yolunda.
Yok çalmamıştır da nerede aldın mı lan
Yalan
Yok la çay
harbiden?
mı söylüyorum? Çaldı.
yerinde de şeyde Dikmen'de bir camiden çalmış.
Yalan yapmaz Serkan.
Çay yolunda. Çay yolunda. Kim yapmaz?
Sen yapmazsın oğlum.
Yemin et.
Hayatta yapmazsın.
Adama adam adama şey yapmış. E, adam biri yaşlıymış herhalde. E, demiş ki eve getir demiş e, şey domatesle biberi. Bu da evden çıkıyor bir bakıyor ayakkabı.
Aynen.
Giyiyor geliyor.
Ciddi söylüyorum.
Yok lan.
Kapının önündeydi oğlum ha.
Lan sus kendini kötü gösterip durma ya.
Zengine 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 saplıyor bu ya.
Sen
Zengine yaparım oğlum ben.
Baktı ki şey.
Fakire yapmam ki.
sen hırsızlığın h'si olmaz sende.
<laughs> Niye?
Kaldır.
Olmaz.
Ben de hainlik, yalan, dolan.
Kaldır şunu götür.
Melek gibi adamsın oğlum
Oğlum ben niye güldüm?
Uyuma la.
Sen ne yaptın sana? Ne oldu? Yakup Ustam bana kız bir.
Ne nerede la?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Heyecanlanma. Sakin.
Yakup.
Sakin oğlum. Sakin sakin.
Yakup bir şey söyleyeceğim kızmayacaksın. Seni şöyle sakallı makallı şapkalı gördüm ya tinerciler olur ya. <laughs> Yemin ediyorum onlara ça- Al işte
Sen boya kokusu aldın. Kafan nereye gitti senin anasını
Vallahi la.
vallahi boya beni tiner kokusu geldi la.
satayım.
Çok güzel kokuyor bana bak görüyor musun?
He la.
Hadi. Cilaya baksana.
Mis gibi la. Oh.
Allah çarpsın sakayı çıkardı ki yakışıklı oldu. Sakalları gözüküyordu üstten.
Vallahi mis gibi la.
Kuş bakışı baktım Yakup'u tinerci gördüm kuş bak. Aman lan.
Ya oğlum bir küfür etme ya.
Şşş.
Düştüm. Arkaya tutundum.
Terbiyesizlik yapma lan.
Ben senin ayakkabını bir daha boyanı şey yapayım ya. Düz dur la bir düz dur la.
Küfür etme.
Duramıyorum.
Şişir ayağını.
Ayakta duramıyor kafası güzel oğlum adamın anasını zaten.
Kafa güzel değil. Ben hiç böyle ayakkabı boyatmadım ki. Utanırım. Çıkartayım dedim yok dedi.
Tamam kaldır.
Geç.
Geç.
Bana terlik verirlerdi.
Ya şimdi pis ayakkabın senin çorabın bir ton kokuyordur. Nasıl yapayım ben sana çelik.
Bir saat bir saat önce böyle miydi Yakup?
Nasıl temizledim ama dükkan?
Yakup seni Yakup seni öpebilir miyim?
Yok yok ben terliyim.
Yemin et. Öpmek istiyorum ben.
Çok sıcak oldu yok yok.
Bir sarılayım.
Annesi kızıyor oğlum öptürmüyor.
Yakup öpmek istiyorum seni.
Bir sus la.
Yakup.
Arkadaşlar ayakkabı getir oğlum.
Vallahi Yakup beni oğlu gibi seviyor. Çocukları gibi görüyor. Küçük görüyor beni. Bazen saçımı okşuyor. Oğlum diyor.
Hadi canım.
Vallahi.
Göster bu ayakkabılarını şöyle geri çek.
Nereye?
Geri çık. Heh.
Çıkayım mı?
Heh.
Çık ha oraya.
Oraya çık göster ayaklarını.
İyi mi ustam?
Nasıl? Güzel oldu mu?
Çok teşekkür ederim.
Vallahi helal olsun la.
Kaç dakika oldu?
Helal olsun vallahi sana la.
Sekiz.
Kapat. Ee, güle güle arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Öpeyim mi ustam?
Beni niye öpüyorsun oğlum hadi. Yakup öptü ne?
Senin de yanında şerefsizlik yaptım.